Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Dilan ile Baran çocuklarına bir isim vurmaya çalışsalar da bunda başarılı olamayacak. Çünkü Baran Dilan'ın vurmasını ve Dilan da Baran'ın çocuğuna isim vurmasını istese de sonradan Kudret Bey'in yanına gidip bu ikili bir fikir alacak ve Kudret Bey de bu işe karışmayacak. Sonradan Baran ile Dilan Baran'ın eski oyuncağını bulduktan sonra onu tekrar tamir edip çocukları için kullanmak için eve getirecek. Ve bu da Dilan'ın kendisine ne kadar değer verdiğini bir kez daha gösterecek. Ve Dilan ve Baran şimdilik hayatlarına yeni bir başlangıç yapıp yeni evin hayalini kursalar da yeni bölümlerde en son Dilan'ın düşüp kafasını vurmasıyla işler karma karışık bir hale gelecek. Ve Baran da son anda Dilan'ı hastaneye yetiştirmeyi başaracak. Fakat büyük bir ihtimalle Dilan'ın bebeğinin hayati tehlikesi olacak ve hastanede bir süreliğine Dilan kalacak. Ve Cevahir de yeni bölümlerde ortaya çıktıktan sonra Karabeyleri kötü günler bekliyor olacak. Çünkü Cevahir intikamını alana kadar ve Baran'ın sevdiklerini hepsini elinden alana kadar asla durmayacak. Ve Baran sonradan Cevahir'in yaşadığını öğrendikten sonra bu kez ailece toplanıp Cevahir'in işini bitirip onu mezara koyana kadar asla durmayacak. Çünkü acele hareket etmezse Cevahir'in neler yapabileceğini bildiği için her zaman ailesini Cevahir'den koruyacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.